Merhabalar. Yeni hikayelerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. yirmi yedi yaşındayım. Ailemle birlikte Tekirdağ'da yaşıyorum. Çalışmayı seven biri olsam da herkes gibi tatil yapma ve dinlenme ihtiyacı hissediyorum. Önceki iş yerimde tanıştığım İbrahim isminde bir arkadaşım var. En yakın arkadaşım İbrahim diyebilirim. Fazla dışarı çıkan, akşamını dışarıda geçiren biri değilim. İbrahim ararsa onunla çıkar, çay içer sohbet ederiz. İbrahim bir süre önce kendi işini yapmak için memleketi Erzurum'a gitti. Fabrikada ya da başkalarının emri altında çalışmak İbrahim'e göre değildi. Erzurum'da kendi köyünde hayvancılık yapmak onun en büyük hayaliydi. Az kazansam da severek çalışır, kendi işimi yaparım derdi. Haksız sayılmazdı. Herkes kendi işini yapmayı ister. İbrahim memleketine gittikten sonra sık sık telefonda görüştük. Bense mesaili çalışıyor, çok yoruluyordum. Hafta tatili, bayram tatili demeden çalıştım. Bu tempo beni çok yormuştu. Kendime tatil planları yapmaya başladım. Aklımda Karadeniz turu varken o akşam İbrahim'le konuştuğumda yanına davet etti. Köydü sonuçta. Dinlenmek, kafa dağıtmak için en uygun yerlerden biriydi. İbrahim'in yanına gitmek mantıklı gelmişti. Hem yalnız olmayacaktım. İş yeriyle konuşup yıllık iznimi aldım. İşler yoğun olduğu için zor almıştım. Tatil düşüncesi kafama yerleştiği için çalışmak zor geldi. Vakit kaybetmek istemedim. İbrahim'i arayıp sabah erkenden yola çıkacağımı söyledim. O da bu kadar erken geleceğimi tahmin etmiyordu. Sabahın erken saatlerinde arabama binip yola koyuldum. Uzun bir yolculuk olmuştu. Sonunda İbrahim'in yanına köye geldim. on beş saat sürmüştü yol. Akşam dokuz olmuştu. O akşam fazla bir şey yapamadım. Gün bitmişti zaten. Birkaç saat sohbetten sonra uyudum. İbrahim köyde olduğu için annesi de köye gelmişti. Sabah erkenden kalktım. Ben uyandığımda İbrahim çoktan kalkmış, hayvanların yanına gitmişti. İşini bitirip geldiğinde kahvaltı yaptık. Çok küçük bir köydü. Kafa dinlemek için birebirdi. üç beş gün durur giderim diye düşündüm.
O akşam İbrahim'le kahveye gittik. Birkaç masa doluydu. İbrahim beni kahvedekilere tanıttı. Sıcakkanlı bir şekilde hoş geldin diyerek karşıladılar. Birkaç kişi masaya geldi. Sohbet ederken diğer masalardan birisi İbrahim arkadaşını Körtepe'ye götür, oraları da gezip görsün dedi. Ardından da güldü. Masadaki herkesin canı sıkılmıştı. İbrahim de canı sıkılırcasına boynunu büktü. Kimse o adama cevap vermedi. Yabancı olduğum için sormadım. Sohbete devam ederken o adam yine aynı şeyi söyledi. Bu kez İbrahim, işine bak Ali, canımı sıkma dedi. Masadakiler İbrahim'e sakin olmasını söyledi. Boş ver İbrahim, bu adamın ne olduğunu biliyorsun, cevap vermene değmez dediler. Huzurumuz kaçmıştı. Kahveden ayrıldık. İbrahim benden özür diledi. Önemli değildi ama neden gerilmişti ortam? İbrahim'e sorduğumda başta boş ver dedi. Merak etmiştim, ısrar ettim. İbrahim anlatmaya başladı. Kahvede bize laf atan adamın ismi Ali. Babası uzun zaman önce Körtepe denilen yerde mağarada yaşıyordu. Karısı ve çocuğu köydeydi. Kendisi sürekli o mağaradaydı. Değişik işlerle uğraşan biri. Mağarada yaşaması, köyden uzak olması köylünün işine gelse de rahat durmuyordu. Oğluna veya karısına birisi bir şey söylese haftasına o adam kafayı yiyor. O adam diğer alemden varlıklarla beraber yaşıyordu. Asıl ailesi cinlerdi. Bu anlattıklarım uzun zaman önceydi. Ben çocuktum o zaman. Yine de çok şey hatırlıyorum. Yine bir gün köylüden birisinin çocuğu aklını kaybetti. Adamcağız bu duruma dayanamadı. Gündüz vakti tüfeği alıp Körtepe'ye gitti. O adamı orada kurşunladı. O gece o da aklını kaybetti. Bir gecede ailecek ortadan kayboldular. Geriye de oğlu Ali kaldı. Babası gibi olmaya çalıştı. Ali babası gibi sürekli mağaraya gitmiyor. Bazen köyde, bazen mağarada kalıyor. O mağaranın cinlerle dolu olduğundan şüphe yok. Bu adam da mağarada kalıyor. Babası gibi mutlaka o varlıklarla teması vardır. Tehlikeli biri yani. Ben korkmuyorum ama korkanlar çok. Ali birkaç kişiye cin musallat etmiş. Görmedim ama duydum. Köylü ondan uzak duruyor. Mecburen kendi haline bıraktılar. İbrahim'in anlattıkları ilginçti. Biraz da korkmuştum. Bir insan cinlerle nasıl yaşayabilirdi? Kafama takıldı. Daha doğrusu korktum. Cinlerle yaşaması beni etkilemişti. İbrahim'le birkaç yere uğradıktan sonra eve gittik. Yemekten sonra kapı çaldı. Gelen kişi ineğinin kaybolduğunu söyledi. İbrahim'den yardım istedi. İbrahim hemen hazırlandı. Evde kalırsam canım sıkılacaktı. Ben de gitmek istedim. Üç kişi çıkıp hayvanı aramaya başladık. İneği kaybolan adam şu cümleyi kurdu. İbrahim, o hayvanın gideceği tek yer Körtepe tarafı, başka gideceği yer yok dedi.
Adam hayvanın oraya gitmiş olabileceğini söyledikten sonra sebeplerini söyledi. İbrahim ise tamam abi oraya bakalım o zaman dedi. İbrahim'in bana anlattığı yerdi. Cinlerin yaşadığını söylemişti. Geri dönemezdim. Dönmek istediğimi söylersem İbrahim'i zor durumda bırakacaktım. Geldiğime pişman olmuştum. İbrahim'in tavırları rahattı. Onun rahat oluşundan cesaret aldım. Bilmediğim yerlere el fenerinin ışığıyla yürüyordum. Bir yere gelmiştik. Seyrek şekilde ağaçlar vardı. Körtepe dedikleri yeri hafızamda farklı canlandırmıştım. Mağaraların, kayalıkların olduğu bir yer olarak düşünüyordum. Geri döneceğimizi düşünürken arka tarafa da bakalım dedi İbrahim. Arka taraf dedikleri yere doğru yürüdük. Yürürken İbrahim'e Körtepe dediğiniz yer buraya yakın mı diye sordum. İbrahim ise Körtepe burası zaten dediğinde kaynar sular döküldü. Ne yani cinli diye bahsettiğin yerde miyiz şimdi diye sordum. İbrahim suskunlukla cevap verdi. Susması zaten benim için net bir cevaptı. Korktuğum için istemsiz bir şekilde titremeye başladım. Bulunduğumuz yerin diğer tarafına gittik. Sağa sola bakınırken bir ses duydum. Feneri o tarafa tuttuğumda hayvanı görmüştüm. İbrahim'e ve adama hayvanı gördüğümü söyledim. Hani nerede dediklerinde tekrar feneri tutup orada dedim. Hayvan kaybolmuştu. Birkaç saniye içinde gitmesi imkansızdı. Hayvan yoktu. Mahcup olmuştum. İbrahim bana yanımdan ayrılma, ne görürsen bana söyle dedi. Bir saat boyunca aradık. Bu bir saat bana bir yıl gibi gelmişti. Sonunda hayvanı bulmuştuk. Hayvan önümüzde, biz arkada ilerlemeye devam ettik. Garip sesler geliyordu. Sadece bir tane hayvan vardı ama öyle sesler geliyordu ki sanki önümüzde sürü vardı. Ayak sesleri o kadar geliyordu ki sürekli etrafa bakıyordum. Kesinlikle başka hayvanların da olduğunu düşünüyordum. Bu kadar ayak sesinin gelmesi imkansızdı. Köye gelene kadar bu sesler devam etti. Adam ineğini alıp evine gitti. Biz de İbrahim'le eve gittik. Daha fazla bu olayın üzerine gidip konuşup kendimi korkutmak istemedim. İbrahim için durum normaldi. Geç saatlere kadar oturduk. Uykumuz gelince yattık. İbrahim'le aynı odada kalıyordum. Hemen uyumuştum. Saatin kaç olduğunu bilmeden uyandım. Dışarıdan ses geliyordu. Yattığım yer pencerenin yanıydı. Hafiften perdeyi aralayıp dışarı baktım. Dışarıda bugünkü bulduğumuz hayvan vardı. İbrahim'e seslendim. Uyandırıp bugünkü aradığımız hayvan kapının önünde dedim. İbrahim uykulu bir şekilde doğrulup ben bakayım dedi. Yataktan kalktı. O da karanlıktı ama loş bir ortam vardı. İbrahim'i karartı olarak görüyordum. İbrahim odanın kapısını açıp odadan çıktı. Tekrar pencereye döndüğümde ben bir bakayım dedi İbrahim.
Aynı anı ikinci kez yaşıyordum. İbrahim yataktan doğruldu. Kapıyı açıp gitti. Tekrar pencereye döndüğümde yine aynısı oldu. Üç kez aynı anı yaşadım. Pencereden dışarı baktığımda üç kişi vardı ve üçü de İbrahim'di. Bu durumda ne yapılırdı? Yatağa uzanıp dualar okumaya başladım. Gözlerimi kapattım. Bir şey olsa dahi görmek istemiyordum. Ne zaman uyuduğumu hatırlamıyorum. Uyandığımda sabah olmuştu. İbrahim ahırdaki işini bitirmiş gelmişti. İbrahim odaya geldiğinde olanları anlattım. Ayrıca ineği getirirken duyduğum sürü sesini de anlattım. Olur böyle arada diyerek geçiştirdi. Burası bana iyi gelmemişti. Gitmek istiyordum. İbrahim'e gitmek istediğimi söylediğimde, biliyorum korkuyorsun. Sana gitme diyemem. Gitmeni de istemem. Buralara kadar geldin, bir şey yapamadım dedi. Ben de boşuna geldiğimi düşünüyordum. Garip şeyler yaşıyordum. O ara İbrahim'in annesi yanımıza gelip cenaze haberi verdi. Hemen cenaze evine gittik. Herkes feryat figan ağlıyordu. Ölen kişi gençti. İbrahim'in uzaktan akrabası, samimi olduğu biriydi. Bu yüzden çok üzülmüştü. Çok geçmeden kahvede bize laf atan Ali geldi. Yüzüme bakıp sırıttı. Bizi görür görmez yanımıza geldi. İbrahim sağ tarafımda, Ali ise sol tarafımdaydı. Kulağıma eğilip, "Körtepe'yi beğendin mi? Onlar seni iyi karşıladı mı?" dedi. Pis nefesi beni boğmuştu. İbrahim de fark etmişti. Ali kulağımın dibinde sürekli mırıldandı. Sıkılmıştım. İbrahim'in kulağına dışarı çıkacağımı söyledim. Beraber çıktık. İbrahim, kusura bakma ama bu köyde garip şeyler var. Ben korkuyorum. Biraz önce Ali'yi gördün. Tepki göstermeye bile korkuyorum dedim. Ben bunu söylediğimde Ali de dışarı çıktı. Gidiyordu. İbrahim Ali'ye seslendi. Ali durunca hızlı adımlarla yanına gitti. Ne yapacağını beklerken hiç tahmin etmediğim bir şey oldu. İbrahim Ali'nin yanına gittiği anda öyle bir yumruk attı ki Ali'nin ayakları yerden kesildi. Resmen yere yapışmıştı. Cenazeye gelenler İbrahim'i tuttu. İbrahim yerde yatan Ali'ye, "Baban bu köylünün elinde öldü. Misafirimi korkutursan ya da başka bir şey yaparsan senin ölümün de benim elimden olur" dedi. Benim şaşırdığım nokta ise İbrahim korkmadan nasıl yapabiliyordu bunu? Bu adam cinlerle beraberdi. Cinleri İbrahim'e musallat edebilirdi. Korkmadan Ali'yi tek yumrukta yere yığmıştı. Ali yerden kalkıp uzaklaştı. İbrahim yanıma geldiğinde neden korkmadığını sordum. Verdiği cevap ilginçti.
Geçmişte olanları sana anlattım zaten. O olaylardan biraz zaman sonra rahmetli dedem köye ilimli bir hoca getirdi. Bazı haneleri mühürledi, koruma altına aldı. Mühürlediği kişilerden biri de benim. Bu yüzden Körtepe'deki cinler bana zarar veremez. Ali bunu biliyor. Beni hiç sevmez. Hatta nefret eder. Biraz önce yaptığım şeyi Ali'ye ilk defa yapmadım. Daha önce de yaptım. Bana bir şey yapamıyor. Bu yüzden seni korkutuyor. Sen haklısın. Gitmen iyi olacak. Sana bir şey yaparsa kendimi suçlu hissederim. Yanlış anlama. Zaten seni çağırdığıma pişman oldum. Ben de suçluyum dedi. İbrahim'le biraz daha konuştuk. İkindi vakti cenaze defnedildi. Cenazeleri varken bırakıp gitmek olmazdı. Yanında olmak istedim. Bu fikir ne kadar doğruydu bilmiyorum. Bugün gitmeyi düşünüyordum ama akşam olmuştu. Bir gece daha kalmayı düşündüğümde gece olanlar aklıma geldi. Ne yapacağımı bilemedim. Saat on gibi eve geçtik. Kendimce düşünüp gitmeye karar verdim. İbrahim git ya da kal demiyordu. Vedalaşıp arabaya bindim. Besmele çekip dualar okuyup yola koyuldum. Köy yolundan ana yola çıktığımda rahatlayacaktım. Köyün yolu çok uzundu. Bir türlü bitmiyordu. İleride ana yoldan gelip geçen arabaları gördüğümde sevinçle gaza yüklendim. Ben gaza yüklendiğim anda yolun ortasında birden İbrahim belirdi. Ani frenle durdum. İbrahim arabanın farları önünde çok net görünüyordu. Hemen arabadan indim. Korkuyla "Ne oldu İbrahim? Nasıl geldin? Bir şeyin var mı?" diye sordum. İbrahim donuk bir vaziyette, "Ali rahat durmayacak. Bu yüzden önüne çıktım" dedi ve bileğimi kavradı. Çekmeye başladı. İbrahim'in bir bildiği vardır diyerek onunla hızlı bir şekilde yürümeye başladım. Tarlaların içinden giderken arada ayağım takılıyor. Tam yere düşeceğim zaman İbrahim çekiyordu. Bileğimi öyle sıkıyordu ki elim uyuşmuştu. Karanlıkta hiçbir şey göremiyordum. O an beynim uyuşmuş gibi hiçbir şey düşünemedim. Neden İbrahim arabaya binmedi? Neden arabayla dönmedik? Neden tek kelime etmeden yürüyorduk? İbrahim heybetli ve güçlü biriydi. Bileğim öyle kötü olmuştu ki, "Yeter İbrahim, bileğim kopacak, bırak beni" diye bağırdım. O an durdu. Yüzüne baktığımda dişlerinin arası kan dolmuştu. Sinsi bir sırıtma vardı. Durduğumuzda düşünmeye başladım. Beynimdeki uyuşukluk o zaman gitti. Onun İbrahim olmadığını anlamıştım. Her şey için geçti. Tek kelime edemedim. Çenem titredi. Yutkunamadım. O varlık kaybolmuştu.
Karanlıkta tek başıma kaldım. Tek isteğim aklımı kaybetmemekti. İbrahim'in cinlerle, Ali ile ve onun babasıyla anlattıkları aklımdan çıkmıyordu. Şimdi o durumda ben vardım. Yere oturdum, gözlerimi kapattım. Ağlarken sesimi çıkarmaya korkuyordum. Etraftan sesler geldi. Çok yakınımdan gelen sesi duyduğumda istemsizce gözlerimi açtım. Burnumun dibindeydi Ali. Tıpkı cenazedeki hali gibiydi. İbrahim ona vurduktan sonraki hali karşımdaydı. Yüzü kan içindeydi. Ali miydi yoksa o varlıklardan biri miydi? O an anlamadım. Birden ateş yandı. Kim yaktı? Nasıl bir anda alevlendi onu da anlamadım. O ateşin etrafında insanlar ve şekilsiz ne olduğu belli olmayan varlıklar vardı. İnsanların arasında İbrahim ve annesi de vardı. O an fark ettim. Çamurun içindeydim. O ateşi birazdan yapacakları şeyleri bana daha net göstermek için yakmışlardı. İbrahim orada bulunan insanlardan birinin saçından tuttu. Kendine doğru çekti. Tırnaklarını boğazına geçirdi. O kanın fışkırdığını görmek hayatımın şokuydu. Sadece filmlerde gördüğüm sahne şimdi karşımdaydı. İbrahim acımadan tırnaklarını geçiriyor. Bunu yaparken haz alıyordu. Başı kopana kadar tırnaklarını geçirdi. Cansız beden yere düştükten sonra İbrahim başka birini tutup yanan ateşe attı. Gözlerimin önünde diri diri ateşe atmıştı. Çığlık seslerine dayanamıyordum. Haykırmak ve bağırmak istedim. Onu bile yapamadım. Yapabildiğim tek şey onları izlemekti. Dayanamıyordum. Sırayla kimisinin başını koparıyor, kanlar fışkırıyor ya da canlı canlı ateş atıyordu. Onların hiçbiri insan olamazdı. Etraftakiler bu durumdan zevk alıyordu. Bir anda kendimi çamurun içine bıraktım. Sadece sesleri duydum. Çığlıklar, bağırmalar kulağımdan hiç gitmedi. Sonrasında uyudum mu, bayıldım mı bilmiyorum. Kendime geldiğimde her yer aydınlıktı. Kıyafetlerim parçalanmış, her yerim çamurdu. Nerede olduğumu tahmin edebiliyordum. Karşımda mağara vardı, eski eşyalar vardı. Burası Körtepe'ydi. Ali'nin babasının kaldığı, o cinlerin yaşadığı yerdi. Gece olanlar hafızamda canlandı. Sinir krizi geçirmeye başladım. O sesler hala kulağımdaydı. O görüntüler hala gözümün önündeydi. Gece yapamadığımı şimdi yaptım. Avazım çıktığı kadar bağırdım. Dizlerimin üstünde ellerimi yüzüme kapatıp başım yere değecek şekilde eğilip ağlamaya ve bağırmaya devam ettim. Buna ihtiyacım vardı. Belki saatlerce o şekilde bağırıp ağladım. Başımı yerden kaldırmadım. Başka bir şey yaptım mı bilmiyorum. Omzuma dokunan bir el ve adımı söyleyen bir sesle başımı kaldırdım. İbrahim'di. Kalkıp sarıldım. İbrahim hem sinirli hem de ağlıyordu. Beni alıp köye götürdü. Gördüklerimi, yaşadıklarımı anlattım.
Sabah köylünün biri yolun ortasında arabanın kapısını açık bir şekilde görmüş. Kahve de beni görenlerden biriydi. İbrahim'e haber vermiş. İbrahim de olanları tahmin edip Körtepe'ye geldi. Beni o şekilde buldu. O gün başka şeyler de oldu. İbrahim dışarı çıktı. Bir saat sonra dışarıdan sesler geldi. Dışarı çıktığımda İbrahim'i ve Ali'yi gördüm. Ali'nin yüzü kan içindeydi. Ayakta duramıyordu. İbrahim tek eliyle tutup Ali'yi ayağa kaldırıyordu. Ali'nin durumu kötüydü. Etrafta köylüler de vardı. Kimse müdahale etmedi. İbrahim bahçeden aldığı odun parçasıyla Ali'nin bacaklarını orada kırdı. Ali'nin çığlıkları bana geceyi hatırlattı. Köylüden biri, bu şerli adamın yeri Körtepe'dir. Götürüp babasının inine atalım, ne hali varsa görsün dedi. Birkaç gün daha kaldım. Olayların etkisindeydim. Bu şekilde gidemezdim. İbrahim benimle geldi. Gelir gelmez hastaneye gittim. Tedavi olmaya başladım. Bir hafta sonra İbrahim bana Ali'nin öldüğünü söyledi. Mağarada yabani hayvanlar parçalamış. Bir süre sonra İbrahim'in köydeki işleri iyi gitmedi. Tekrardan buraya döndü. Ali öldükten sonra hiçbir olay yaşanmadığını anlattı. İbrahim sürekli kendini suçlu hissetti. Yanımdan hiç ayrılmadı. En büyük desteği o verdi. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.